Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Sonbaharda bir budama yapmıştık. Hem o ağacı gösterelim, hem engilini alacağız, hem de yaprağı ile ilgili bilgi vereceğiz. Öküz gözü çeşidi bu. Bakın yapraklarına. Çok ince ve narin olur. Bu şekilde yaprağını topluyoruz bu mevsimde. Bakın. Bizim yapraklarımız sulanmıyor veya herhangi bir ilaç falan yok. Bunlar tamamen organik. Sardığınızda da zaten belli ediyor. Yılda iki yüz bidon kadar toplayabiliyoruz. Çok toplayamıyoruz. iki yüz bidon kadar satışımız var. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle yapraklarımız. Salamura şeklinde satıyoruz. Bidonunda aşağı yukarı dört kilo yaprak oluyor. Bidonunu beş yüz liraya veriyoruz. Öküz gözü ve İsmailoğlu'ndan toplanıyor bu yapraklar. Şu şekilde eğer yaprağa ihtiyacı olan olursa bana ulaşabilir. Bu arada bu budamayı da altı yüz bin kişi izlemişti. İşte kimisi üzüm olmaz, ana kökleri falan bu diyorsun dedi ama üstündeki üzümler var. Ama biz bunu daha çok yaprak üzümü olarak kullanıyoruz. Üzüme çok yatırmıyoruz. Sürekli yaprak veriyor bu ağaç. Herkese iyi günler.